Edebiyatçılığından önce çok iyi bir tarihçidir.
Evet.
Biliyorsun senin dönemin Gelibolu Mustafa Ali,
Yok şey, Aşık Paşazade.
Erhan.
Hayır, Mustafa Ali bibliografisi var. Tamam, bibliografisi var.
Bibliografisi var. Hala tek kaynaktır. Ama Aşık Paşazade, vallahi Aşık Paşazade'nin başka yayınları da oldu.
Evet.
Kimse kusura bakmasın. Ben hala Atsız Bey'in o bin dokuz yüz kırklardaki yayınını kullanıyorum.
Evet. Evet.
O Osmanlı tarihleri diye.
Evet.
Beyaz birkaç cilt bir aradadır.
Ahmedi filan da var içinde.
Ahmedi vardır, Şükrullah vardır. Ee, Çiftçioğlu Nihal Atsız diye yayınlamıştır.
Hı hı.
Ben hala onu kullanıyorum çünkü en güzel tercüme o. yedi sekiz sene önce bir Aşık Paşazade çıktı. Tanıtımlar, reklamlar, şunlar bunlar, bir baktım ilk divacedeki şiirin vezni bozuk. Düşünsene.
Evet. İşte tabii önemli bir şey, Aşık Paşazade'nin önemi de şu, onu da söyleyelim.
Vezinsiz olmaz.
Osmanlı tarihinin ilk dönemleri için tek kaynaktır.
Fatih.
Yani kuruluşla ilgili, yani Osman Gazi, Orhan Gazi, yani diğer tarihler
Hem kuruluş. Ama yüz yıl sonra yazılmış. Yani çok geç çıkıyor.
e, geç yazılıyor da şeyi kullanıyor. bin dört yüz on üçte Geyve'den geçerken e, bir menakıb, Yahşi Fakih menakıbnamesini görüyor, onu okuyor. Yani eski bir kaynağı kullanıyor Orhan Gazi'nin imamını. Fakat ne kadar ne kadarını aktarmış o kaynak yok.
O kaynakta yok bu arada.
O bulunsa enteresan olur, biliyor musun? Yani ilk kitap Osmanlı tarihiyle ilgili.
Evet. Ama yani enteresan. Ee, mesela bin dokuz yüz otuz sekiz veya otuz dokuzdu. Ee, Dokuz Boyu Oğuzlar Tarihi ve Şükrullah diye bir kitabı vardır.
Hmm. Evet.
O kitap çok az basılmıştır. Yani belki yüz tane bile yoktu. Behçetü Tevarih tercümesi. Şükrullah'ın sonra o Türkiye tarihlerinin içerisinde onu da koymuştur. Daha geliştirerek e, yani çok iyi tarihçidir.
Nihal Atsız.
Çok çok iyi tarihçidir.
Ki roman,
Şimdi siyasi görüşünü bir tarafa bırakın.
ya
Evet.
Onu hoşlanırsınız, hoşlanmazsınız, o ayrı bir şey.
romanlarındaki o milliyetçiliği kamçılaması o baş.
Ama tarihçi olarak çok iyi bir tarihçidir. Yahu bunlar Köprünün ekibi.
Tabii.
Ekibi sayayım size. Fuat Köprülü'nün ekibi. O otuzlu yıllarda. <coughs> Abdülbaki Gölpınarlı, Kıvamettin Burslan, e, Nihal Atsız, Orhan Şaik, şey, e, Abdülkadir Bey, Abdülkadir İnan oraya katılmıştır.
Yine
Ekibe bakın. Hepsi bunların kendi alanlarında prima isimleridir.
yirminci yüzyılın en önemli isimleri.
En önemlisi ve kaynak da bu insanlar. Yani tarihçiliği öyledir. Yani dediğim gibi demin siyasi tarafını, görüşünü, o ideolojisi, onu karıştırmayın.
İdeoloji başka.
Çünkü e, Atsız Bey'in e, bilimsel eserlerinde ideoloji yok.
Hmm.
Tam ciddi bir tarih alimidir. Onu karıştırma. Yani romanı, romanları ideolojik olabilir. O inandığı şey. O onun bambaşka bir konu o. Ama e, tarihçiliği birinci sınıf bir tarihçidir ve hala bakın altmış yetmiş sene sonra bir tarihçinin yayınladığı metin hala kullanılıyorsa, hala bugün e, Aşık Paşazade onun metni kullanılır.
Hmm. Evet.
Kullanılıyorsa bu önemli bir tarihçidir.
Ayrıca bazı yazarların ideolojileri ve fikirlerini işlerinden her zaman ayırmak lazım. Ben hep aynı örneği veririm.
Tabii canım, tabii.
Bana göre mesela Ezra Pound çok önemli bir şairdir. Ama Ezra Pound işte Mussolini'yi desteklemiş, inanılmaz faşist bir düşünceye sahip bir
Hmm.
Şimdi Ezra Pound'la Nihal Atsız
adam. Ama yani düşünce olarak mesela ben Ezra Pound'un düşüncelerinden hiç haz etmiyorum. Ama şiirlerine de bayılıyorum.
Ama diyor şiirler evet.
Yani o, yani bunun gibi pek çok örnek
Sen
Ama
sayabilirim.
Atsız Bey'i tanımış mıydın?
tanıdım.
ama Atsız'ın şeyini de şu yönünü de unutmamak lazım belki.
Çok gençtim, tanıdım. Maltepe'ye götürdüler, ben elini öpmüştüm.
Ee, büyük bir tarihçi, büyük bir dava adamı olması yanında e, büyük bir şahsiyet. Eğilmeyen, bükülmeyen e, hiçbir şey için
Şimdi efendim hocam, şahsi şeyini bırakalım. Çünkü hoşlanan vardır, hoşlanmayan var.
şeyini söylemiyorum. Fikri, fik, fikri akademik fikri yönünü söylemiyorum.
Bilim bizi burada ilgilendiren akademik tarafıdır.
Üniversitelerde haksızlığa, haksızlık ve baskılar karşısında idealleri uğruna hiç.
Ama onlar da siyasidir. O tarafını bırakalım.
Ama her şahsiyetin, herkesin e, yapabileceği iş değil.
Efendim, eserlerine bakalım biz, kitaplarına.
Mutlaka.
Çünkü o üniversite meselesi de siyasidir. Ha, desteklersiniz, desteklemezsiniz. <clears throat> Apayrı bir şey. O da taraf beyan etmek e, gereksiz. Bir taraf tut. Ama eserlerine bakıyoruz. Çok ciddi bir tarihçidir.